Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Ama çok konuşmayacağım. Riskli bir dövüşe gidiyorum çünkü. R dört Ebony Doom'la gireceğim. Kötü anılarım var bu <laughs> dövüşle. Güçlendirmeleri bastım. Evet, kinetik transfer ve başıboş karosu var. Dikkatli olmak lazım. Bir de yaralanmama desteği basalım. Bir sürü var zaten. Evet, hemen başlayalım.
Lan bilinmedi ha. Şimdi ıska geçebiliriz. Duralım bir. Amma zorladı. Neyse, sıkıntısız aldık en azından. Devam ediyorum şimdi. Bir sürü dövüşüm var. Sırada Claire var. Buralar biraz daha kolay. Bakalım. üç zayıflatıcı ama gene Mystic Hero tabi. Dikkat etmek lazım. En azından Ebony Maw gibi zorlamaz bu. L birini attırmayalım da. Sıkıntı olmaz o zaman. Ama ağır saldırı da attırmamamız gerekiyordu. <laughs> Tamamen unuttum onu. Abo, L ikim doldu. Hemen şunu havaya atayım da. Heh. yüzde iki yüzlük bitiriyordu bizi ha. Devam edelim bakalım. Yaralanmama desteğim devam ediyor mu? Ha, yok, bitmiş. Şöyle bir on dört binlik basalım. Bir tane zaten kalmış şeyde. Ve bir yaralanmama desteği daha basalım tabii ki lazım. İki tane var zaten Zula'da. Başlayalım. Karolar aynı. Gümüş Search çok daha rahat ama hiçbir türlü çünkü şey yapamaz. Zırhımızı kıramaz. Gördüğünüz gibi. Hemen L bir atalım ya, hiç risk almayalım.
İşte bu kadar. Gümüş sörfçü de tamam. Ve son olarak Tigra. Bunda yaralanmama desteği çok lazım hele. Bakalım. Evet, büyük taarruz ve gel git alıkoyma. Aslında gel git alıkoymayı takmadan bile oynanabilir bu. Ama olsun. Başta takmayalım hadi. Evet, mistik ustalığı beş büyük ihtimalle. Bir kez blok yaptım. Ah. Alıkoyma yapalım. Aynen yaptık işte. Hemen alıkoyma etkisindeyken bir L üç. Onun L üçü gelse hiç sorun değil. Yaralanmama desteği olduğu için rahatım. Allah Allah, son dakika geldi koruma. Neyse gerisini normal halledelim. Hiç alıkoymayla falan uğraşmayalım. Aynen böyle. <laughs> Rahat oldu evet. Doom yardırdı resmen ya. İki tane yaralanmama desteğinden olduk ama olsun. Benim dövüşlerim bu kadar.
Savaşın da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bizim grup bir kere öldü. Onların grubu bizden çok daha iyi oynamış. Ama biz aceleye gelmişiz herhalde. Baksanıza sürede iki bin beş yüz falanız. Onlar da üç bin beş yüz. Aceleden ölmüşüzdür, acele etmişizdir. Evet, genel skorda da yedi üç zaferle sonuçlandırıyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Ee, şu anda G T kırk'la beraber, e, namağlup sezona devam ediyoruz sanırsam. Başka kim namağlup bilmiyorum. Ama G T kırk'la biz şu an öyleyiz. Zaten onlarla eşleştiğimiz şampiyonluk savaşı olacak büyük ihtimalle. İnşallah sonlara doğru eşleşiriz onlarla da. Daha heyecanlı olur. Şimdilik durum böyle. İnşallah bu tempoyu bozmayız. Tabii üç kere ölmek fazla. Bizim biraz daha azaltmamız lazım bunu. bir ikiye falan indirmemiz lazım. Hatta mümkünse bir. Yani bire indirmemiz lazım. On, G T kırk o kadar ölüyor çünkü. Bakalım bayağı kapışacağız. Bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.